Gereklilikleri üzerimize karabasan gibi çöker. Bu soyut bir ifade. Somut bir ifadeyle karabasana değinelim istiyorum. Uyku bozukluğu hastalıklarından biri. Diğerleri neler? Bunlarla başlayalım Nejat Hocam.
Önce karabasan, şimdi normalde hani uykunun evreleri var dedik ya. En son evre REM.
Evet.
Yani rüya gördüğümüz evre. Yani rüya gördüğümüz evrenin de enteresan bir şey var. Ceren başta söyledi. Aslında hepsinde rüya görüyoruz. Bütün evrelerde. Ama onlardaki daha rasyonel, daha gerçekçi rüyalar görüyoruz. REM döneminde uçuk rüyalar görüyoruz. Neden? Şundan dolayı. Normalde hani dedik ya bizim ahlak yapımızın oluştuğu, bizim bilişsel yapımızın oluştuğu yer tam şurasıdır.
Evet.
Biz buraya frontal korteks diyoruz. Uyanıkken bu çalışıyor. REM dönemine girdiğin zaman bu devreden çıkıyor. Bu devreden çıkınca aşağıdaki hayvan beyninin olduğu yer rüyaları yönlendirmeye başlıyor. O yüzden de rüyanda uçuk uçuk rüyalar görmeye başlıyorsun. Mesela fakir bir adam rüyasında lüks bir araba görüyorsa bilin ki bunu REM rüyasındadır.
Yani uçurumdan atlamak gibi mi bu uçuk?
Ancak bisiklet alıp binebiliyorsa rüyanın başlangıçlarındadır yani.
Enteresan.
Rasyonel görüyordur. Çünkü bu devreden henüz çıkmamıştır. Şimdi rüya esnasında REM dönemine girdiğimiz zamanlarda vücut şunu der. Bak der, rüyandaki gördüğün şeyleri, hareketleri tekrarlamayasın diye kasları felç eder. Kaslar felç olur. Asla hareket ettiremezsiniz. Bu bir.
Rüyayı canlandırmayalım diye mi?
Rüyayı canlandır. Mesela rüyada camdan atlıyorsun mesela. Düşünsene atlayabilirsin. O yüzden de birazdan bir görseller getirdim. Rüyada o rüyayı tekrar eden insanlar var. Buna REM uyku bozuklukları diyoruz. Davranış bozuklukları.
Görselleri de ekrana alalım bir taraftan.
Evet, birazdan alırız. Dolayısıyla da karabasan dediğimiz olayda ya da uyku felci dediğimiz olayda kişi felç esnasındayken hafif uyanıyor. Ama bir taraftan da uykuda. Yani rüya esnasında ama uyanık. Dolayısıyla rüya esnasında uyanık olduğu için hem de kaslar felç olduğu için bir uyanıyor, kasları hareket ettiremiyor. Çok büyük bir stres, bir felaket bu. Ama öbür taraftan da rüyada olduğu için de sanki odanın içerisinde farklı bir mahluklar varmış gibi ya da üstüne oturuyormuş, onu hareket ettirmiyormuş, o mahluklar varmış gibi hissediyor.
Tabii tabii.
Aslında bunlar rüyadan kaynaklanıyor.
Çok mucizevi anlatırlar ya böyle karabasan.
Evet, özellikle Anadolu'da karabasanı farklı dünya dışı varlıklara falan bağlarlar. Aslında ki olay basit. Sadece uyku felcidir. İşte bu esnasında, uyku esnasında eğer kaslarınız felç olmazsa bu sefer uyku terörleri açığa çıkar. Mesela uyku terörüyle ilgili ben bir görsel video getirdim. Uyku terörüyle ilgili videomuzu, iki tane videomuz vardı. Onlardan bir tanesini gösterebilir miyiz mümkünse, öyle bir şey varsa.
Onları ekrana alalım.
Bu kişilerde beynin işte şuradaki fonksiyonları devreden çıkıyor. Mesela bu uyku terörü bir tanesi. Bakın.
Ne oluyor hocam orada?
Evet, bakın böyle kafa atıyor oraya.
Evet. Bakın şimdi yine burada. Evet, atmalar var. Buna uyku terörleri. Evet, tekrar gösterecek.
Gözü açık bir de, değil mi?
Evet, sanki bakın orada bir ayı olduğunu düşünüyor.
Aa, kavga ediyor.
Ayıyı dövdüğünü düşünüyor. Yani bir tane Japon'un uyku terörü vardı. Onu mümkün daha sonraki diğer videoyu gösterelim.
Diğer videoyu da görelim.
Uyku terörleri bakın kişinin kültürüne göre de değişiyor.
Aa,
Bakın bu bir Japon olduğu için harakiri yapıyor.
harakiri.
Bizim Türk olsaydı herhalde bir hançer falan yapıyor olurdu.
Yanındakine de zarar verme olasılığı çok yüksek değil mi?
Tabii. Amerika'da <clears throat> bir kişi eşini öldürdü ve Amerikan mahkemeleri suçsuz buldu.
Ay şaka.
Bunun sebebi uyku terörüydü. Çünkü o sırada kaslar felç olmamış.
Bilinçli değil.
Başka bir varlığı öldürdüğünü düşünüyorum derken bir bakıyor eli hanımının boğazının üzerinde. Buna uyku terörü diyoruz. Mesela uykuda görülen çok ilginç hastalıklar var. Bunlardan bir tanesi de mesela narkolepsi dediğimiz bir hastalık.
Narkolepsi.
Narkolepsili mesela bir köpeğimiz var. Narkolepsili köpeği gösterelim. İlginç bir köpek bu.
Köpeği de görelim arkadaşlar.
Evet. Bakın burada beyni uyanık tutan bir madde eksik. Eksik olduğu için de anında uykuya geçiyor. Bakın köpek, sarı köpeğe bakın. Evet. Bakın uyudu gitti.
Bu kadar ani.
Bu kadar ani. Şimdi işin ilginç tarafı hafif dinlenir dinlenmez geri kalkacak. Şimdi bu köpek kalkmıyor ama kalkıyor, tekrar oynuyor, bir daha patlıyor.
Bir daha.
Mesela narkolepsili bir başka hastamız var. Onu gösterelim.
Diğer videoyu da alalım.
Beyinde narkolepsili kız diye geçiyor olabilir. Öyle kodlamıştım. Beyinde bu madde oreksin, hipokreatin dediğimiz bir madde var. Bakın bu madde eksik olduğu zaman durmadan uyuyor. Bakın durmadan çeşitli görüntüler var. Kendisi çekmiş. Her yerde, hayatın her aşamasında, mezuniyetinde, yemek yerken, en önemli hayatı kaçırıyorlar bunlar.
Yemek yerken de.
Bakın.
Hocam bir de bu hastalar gülünce daha fazla, daha hızlı uykuya girmeleri.
Birden düşüyorlar. Evet, düşüyorlar. Ona katapleksi diyoruz. Bakın durmadan uyuyor. Hocam diyor, bunların söylediği en önemli şey şu. Düğünümde uyudum diyor. Çocuğunun doğumunda uyuyor. Çocuğunun mezuniyet töreninde uyuyor. Kendi mezuniyetinde uyuyor. Yani uyuyamamak kadar uyumak da çok kötü mesela.
Evet.
Bu narkolepsi hastalığımız. Mesela bunun haricinde uyku apne dediğimiz ciddi bir hastalık var. Uyku apne toplumda o kadar yaygın ki her 5 kişiden şuradaki bir kişide uyku apne var. Uyku apneli hastayı bir açabilir miyiz arkadaşlar? Bakın uyku apneli hastada da kişide boğazını tıkıyor kendisinin. Bakın birazdan göbek kaslarına ve karın kaslarına bakın. Orada hareketler meydana gelecek. Ses vermiyor herhalde, içeriye ses veriyor olan bilmiyorum. Ama bakın çırpınma hareketleri başlıyor.
Nefeste mi problem var?
Evet, nefes alıp veremiyor. Şimdi bunun çizimi de gelecek birazdan video devam ederse. Kişiyi sanki bir iri birisi üzerine oturmuş boğazını sıkıyormuş gibi içeriye hava geçittirmiyor. Ama öbür taraftan çırpınmaya başlıyor. Uyku apneden çok kısaca bahsetmek isterim. Uyku apne çünkü insanların atladığı bir şey. Çok kısaca bahsedeyim. Bakın burada nefes alıp verirken bu onun çizimi o hastanın. Dil geriye doğru kaçmaya başlayacak. Geriye kaçtı. Nefes alamıyor. Nefes alamadığı için de ne oluyor? Ölüme eşdeğer oluyor. Bununla ilgili uyku apne ile ilgili çok kısa bir bilgi vereyim.
Lütfen.
Toplumda 5 kişiden bir kişide uyku apne var. 40 yaşın altındaki herhangi bir kişide 40 yaşın 35 yaştan itibaren tansiyon açığa çıkıyorsa bunun en büyük sebebi uyku apnedir. Gidip bir uyku testi yaptırsınlar. Kimde düşüneceğiz uyku apneyi?
Evet.
Özellikle yatarken horlaması varsa,
Ama nasıl bir horlama? Onu bir açalım.
böyle ciddi bir horlama.
Yüksek sesle.
Üst kattan da duyulan bir.
Üst kattan da duyulan diyelim ama şöyle bir şey var.
Yüksek sesle.
Horlayan hastaların 3'te 1'inde uyku apne var. Mutlaka horlayan insanı şey yapmak lazım. Uyku apne açısından bir araştırmak lazım.
Uyku testi.
Bu bir. İkincisi tanıklı apne. Genelde erkeklerde olduğu için bayanlar şöyle der. Ya hocam bu uyuyordu, ölüyordu. Ben bunu dürttüm, uyandırdım der. Yani uyku esnasında siz fark etmiyorsunuz. Yani Türkler genelde horladıklarını da kabul etmezler. Uykuda nefeslerinin kesildiğini de kabul etmezler. Uykuda nefesi kesiliyor, duruyor, sonra diye bir şey alıyorsa uyku apnesi olabilir. Başka? Özellikle baş bölgesinde, şu kafa bölgesinde ve üst bölgelerinde pelerin tarzında terlemeler oluyorsa bunlarda uyku apne olabilir.
Evet.
Gece sık sık olmasa bile, sadece bir kere bile idrara çıkıyorlarsa, genelde erkekler şuna bağlıyor. Hocam ben 40 yaşına geçtim prostat. Hayır. %80 uyku apneye bağlı. Uyku apne niye önemli? Şundan dolayı önemli. Uyku apne vücudunuza oksijen dediğimiz madde aslında bizim yaşamımız için gerekli bir madde ama öbür taraftan zararlı bir madde. Oksijen vücudu paslandırır. Oksidasyon yapar. Yani demiri açıkta bırakın ne yapar? Paslanır değil mi?
Evet.
Betonun içerisine gömdüğünüz zaman paslanmaz. Paslanır. İşte bu oksijen, siz oksijensiz kaldığınız zaman içeriye oksijen birden girer girmez sizin damarlarınızı paslandırmaya başlıyor. Biz bunun adına yangı diyoruz. Oksidasyon meydana getiriyor. İlk yaptığı yerlerde küçük damarlar. Küçük damarları bozduğu için de mesela erkeklerde penis damarlarını bozar ve ereksiyon problemlerine sebep olur. Genç yaşta ereksiyon problemleri çekmeye başlar. Cinsel fonksiyonları azalmaya başlar. Beyin damarlarını tıkamaya başlar.
Unutkanlıklar meydana gelir. Akılla ilgili işler yapmadığı için bunun farkına varmazlar genelde. Koroner damarlarını tıkar. Daha adam 50 yaşında. Ya mesela bana o kadar kişiler geliyor ki işte mesela 50 yaşında kalp krizi geçirdi. Ya bir insan 50 yaşında kalp krizi geçirir mi? Geçirmez. Bunun en büyük sebebi altında uyku apne var. Yani o hastalar zamanında tespit edilmiş olsa, doktora gitmiş olsa, uyku apneleri tedavi edilmiş olsa ki tedavisi %100 var. En iyi başarı gösterdiğimiz hastalıklardan bir tanesi, adam ölmeyecek.
Uyku apnesi.
Tansiyonun en büyük sebebi bu. Dolayısıyla uyku apne çok ciddi bir hastalık, mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor.
Evet, başka hastalığımız var mı hocam? Uyku bozukluklarının yol açtığı, saydıklarımızın dışında.
Başka hastalığımızın görsellerini getirdim mi hatırlamıyorum. Varsa görselini şey yapsınlar, göndersinler, onu hatırlayayım.
Hocam uyur gezerliği belki. Uyur
Ha?
Bir de uykuda konuşma,
gezerliği belki.
Hı hı.
soru sorarız, cevap alırız falan.
Evet, bir tane de şeyimiz var. Onu unutmuştum, onu da söyleyeyim. Mesela uykuda yemek yeme. Ha bu mesela bu periyodik, evet getirdiklerim varmış.
Uykuda yemek yeme. Bu ne?
Evet, bu periyodik bacak hareketleri. Mesela Tokat Turhal'dan bir hastam geldi. Hem uykuda yemeği çıkarttılar. Uykuda yemek yeme çok ilginç bir şey.
Evet, bu uyanık değil şu anda. Uyuyor.
Evet, uykuda yemek yeme. Diyor ki uyku esnasında beni diyor bir güç sırtımdan tutuyor, mutfağa götürüyor, yemek yiyor. Bunlar yedikleri yemekleri seçici değiller. Ne bulurlarsa yiyorlar.
Öyle mi?
Yani mesela tütün ürününü, mamülünü tereyağına batırıp yiyebilirler. Tuz ruhu içebilirler. Pizza, yanmış pizzayı yiyebilirler. Yanmış pizzanın üzerine diş macunu sıkabilirler. Bunlar en abartılı olanlar. Ama onun haricinde mesela bu kadar abartılı olmadığı halde uykuda yemek yemeleri anlatabilmek için diyorum. Mesela bir sis perdesinin arkasından gidip yemek yerler bazen. Bir güç onları götürüyor. Uyanık olabiliyorlar. Gidip yerler. Bunların en önemli özelliği yemek mutfağa gidiple gittikleri geldikleri süre 5 dakikayı geçmez. Çok hızlı gider hareket ederler. Çok çok tipik hareketleri vardır bu uykuda yemek yemenin. Bu adam mesela gündüz dikkat eder, spor yapar. Kalorili yemek yemez. Gece Frankenstein'e dönüşür birdenbireye. Eşi mesela engeller. Bu uykuda yemek yeme de genelde erkeklerde değil bayanlarda olur.
Bayanlar.
Tam tersi olur. Eşi mesela onu engeller. Yemek yemesini, agresif olur. Dünyanın en şeker insanıdır bu kadın. Gündüz böyle dünyada ondan daha kibar insan yoktur. Gece onu engellediğin zaman, mutfağın kapısını kapattığın zaman neredeyse seni vurur öldürür. Tabii uykuda çünkü.
Uykuda yine.
Uykuda gider onun yemek yer. Bunun adına uyku ilişkili yemek yeme sendromu diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.